Tarımla ilgili konu tarama testlerimizde devam ediyoruz. Dilerseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. Türkiye tarımı ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, yanlış olanı bize soruyor. Tarımda verimin en fazla olduğu bölge Marmara ve Ege bölgeleridir. Doğru arkadaşlar. Neden? Entansif, yani modern tarımın uygulandığı bölgeler buralar. Tarımsal gelirin en fazla olduğu bölge Ege bölgesidir. Doğu Karadeniz bölümünde tarım alanları dar ve parçalıdır engebeden dolayı. Kıyılarda tarım alanlarının dar olmasından dolayı şeker pancarı tarımı tercih edilmez. Biz bir şey konuşmuştuk hatırlarsanız, sanayi ürünlerinde dedik ki arkadaşlar, şeker pancarının birçok yerde yetişme ortamı vardır. Yeter ki sulama olsun. Hele kıyılarda doğal olarak çok rahat yetişebilir. Ancak çiftçilerimiz geliri düşük olduğu için şeker pancarının şeker pancarı yerine tütün ve pamuk gibi ürünlere yöneldiklerini görüyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar, kıyılarda tarım alanlarının dar olmasından dolayı değil de çiftçilerin daha karlı ürünleri tercih etmesinden dolayı şeker pancarının olmadığını göreceğiz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Ayrıca yine son yıllarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde sanayi ürünlerinin payının artmasını da arkadaşlar GAP'a bağlıyoruz. GAP'la birlikte özellikle pamuk ekim alanlarında büyük oranda bir artış sağlanmıştır arkadaşlar. Sıradaki soruda aşağıdaki haritada bir tarım ürününün coğrafi dağılışı verilmiştir. Buna göre Türkiye haritasında dağılışı verilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şöyle düşünmemiz lazım. Mesela turunçgillerle ilgili, turunçgiller Karadeniz bölgesinde var ama Orta Karadeniz'de değil arkadaşlar, değil mi? Özellikle nerede? Rize ve çevresinde var. Ondan dolayı turunçgilleri eledik. Zeytin yine aynı şekilde arkadaşlar Orta Karadeniz kısmı değil, yine Artvin, Çoruh, Kelkit Vadisi çevresinde var. Bakın zeytini de eledik. Devam ediyorum arkadaşlar. Şeker pancarında bakın özellikle şeker pancarının ana üretim yerleri İç Anadolu bölgesi ve çevresidir. Doğru mudur? Asıl birincilik burada. Ama özellikle burada bakın Orta Karadeniz, yine İzmit Körfezi çevresi ve kıyı Ege'yi vermiş. Şeker pancarının buralarda çok yoğun şekilde olduğunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Pirinçte hakeza yine Marmara bölgesi birinciydi, hatırlayın. Hani Ergene bölümü dediğimiz Meriç Nehri kıyılarında yetiştirilirdi. Ama bakıyoruz haritada pirinçle ilgili Ergene'de herhangi bir kayıt görünmüyor. Ama tütünle ilgili arkadaşlar bakın Bitlis'te, Adıyaman'da, Adana'da, Orta Karadeniz'de Samsun ve çevresinde dedik arkadaşlar. Özellikle Ege'de tütünün geniş alanlarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Evet, sıradaki sorumuzda Türkiye tarımında çözülemeyen en önemli sorun olarak hangisini söylemek daha doğru olur? Türkiye tarımında verimi artıran faktörler arasında en fazla ihtiyaç sahibi olduğumuz, en fazla eksiğimizin olduğu tabii ki sulama sorunu arkadaşlar. Sulama sorunlarımız giderek azalmaktadır. Ancak tarım alanları da bir nebze genişlediği için tamamen sulama sorununun da ortadan kalktığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı özellikle işte Güneydoğu Anadolu bölgesi projesiyle birlikte iç bölgelerimizden bir kısmında da olsa sulama sorunları giderilmektedir arkadaşlar. Evet, Türkiye tarımında sulama ile birlikte aşağıdakilerden hangisinin sağlandığı söylenemez? Sulamanın artmasıyla birlikte ürün çeşitliliği artar. Tarımın iklime bağımlılığı azalır ama ortadan kalkar diyemiyorum. Nadas alanları azalmıştır arkadaşlar. Ekili dikili alanlar artmıştır diyoruz. Bakınız, yılda birden fazla ürün alınmaya başlanmıştır. Yılda birden fazla ürün alma iklimle ilgilidir. Tarım mevsimi dediğimiz yaz süresinin uzunluğuyla ilgilidir arkadaşlar. Sulama ya da makineleşme bunu tek başına gerçekleştiremez. Sizin özellikle takılması beklediğiniz seçenek Ege, düzeltiyorum, ekili dikili alanlar artmıştır. Hocam ekili dikili alanları nasıl artıracak? Nadas alanları tarlaya dönüşünce otomatikmen ekili dikili alanlar da arkadaşlar artmış oluyor. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi tarımda makineleşmenin sonuçları arasında sayılamaz? Tarımda makine kullanımı artınca hasat zamanı kısalmıştır diyor. Bakın, hasat zamanı mı, hasat süresi mi arkadaşlar? Zaman mı, süre mi acaba? İyi düşünelim. Hasat zamanı olgunlaşma zamanı ile ilgili. Bunu etkileyen şey makineleşme midir yoksa sıcaklık mıdır? Bu adam neyi etkiler arkadaşlar? Hasat süresini etkiler, zamanını değil arkadaşlar. Hasattaki kayıpları azaltır. Ekili dikili alanları artırmıştır. Meraları da tarlaya çeviriyoruz hani yasal olmasa bile. İç göçlerin arttığını biliyoruz. Köylerde gizli işsizlik oluşturmuştur. Bu da dolayısıyla B seçeneğindeki iç göçlerin artmasındaki ana sebep olarak görülmektedir. A seçeneğindeki hasat zamanı kısalmıştır. Yanlış, hasat süresi kısalmıştır olmalıydı. Evet, sıradaki sorumuzda ekim alanlarının nadasa bırakılması toprak nemliliği, hava sıcaklığı ve yağış miktarı ile yakından ilişkilidir.
Buna göre aşağıda verilen yörelerin yıllık yağış miktarlarının eşit olduğu kabul edilirse aşağıdakilerden hangisinde nadasa ihtiyaç daha fazla duyulur? Böyle bir soruda hocam ben bunu nasıl yorumlayacağım diye merak edebilirsiniz. Hani neresinden tutmam lazım ben bu sorunun? Değerli arkadaşlarım, burada hepsinde eşit yağış miktarı olmasından söz etmiş. Nadasa ihtiyacın daha fazla olması için çok sıcak ve buharlaşmanın çok fazla olması lazım. Değil mi? Bakın Bartın arkadaşlar Karadeniz bölgesinde burada nadas ihtimali çok çok az. Yine bakın arkadaşlar Samsun'da aynı durum var. Kars'ta hakeza yazlar çok serin olduğu için düşen yağış hemen buharlaşıp gitmez. Kırıkkale ve Aksaray iki seçenek arasında kaldık. Aksaray, Nevşehir, bakın Aksaray Tuzgölü çevresi arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölge daha kurak olan bir bölge. Kırıkkale'de de çok ciddi bir yağış miktarı yok. Ama Aksaray'la karşılaştırdığımızda Aksaray Tuzgölü çevresi civarı daha az yağışın olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzda tarımda makineleşmenin gerçekleştiği yerlerde iş gücüne duyulan ihtiyaç azaldığı için diğer bölgelere olan göçlerde artış olur. Buna göre gibi bölümlerden hangilerinde dışarıya yapılan göçlerde tarımda makineleşmenin etkisinden söz edilemez? Yani engebeli bir yer buluyoruz. Nasıl bir yer buluyoruz arkadaşlar? Engebeli. Konya'da makineleşme gelişebilir. Adana bölümünde gelişebilir. Ama Doğu Karadeniz bölümünde engebeden dolayı özellikle tarımda makineleşmenin gelişmesinden çok fazla söz edilemez arkadaşlar. Artı bir de Doğu Karadeniz'deki ürünlerin özelliğinden dolayı da arkadaşlar, bu bir ÖSYM sorusudur. Ürünlerin özelliğinden dolayı da tarımda makine kullanımının çok fazla artmasından söz edemiyoruz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Türkiye'de birçok tarım ürününün yeterlilik düzeyi yüksektir. Buna göre verilen ürünlerden hangisinin yeterlilik düzeyi daha düşüktür demiş. Bakın dışarıdan aldığımız bir ürün olsun arkadaşlar. Bize yetmesin. Yeterliliği en fazla olan ürünlerin başında incir gelir arkadaşlar. Bakın %600 yeterliliği vardır. Hocam bu ne demek? Mesela 10 kilo incir yetiyorsa bendeki üretim nedir arkadaşlar? 60 kilodur. Yani ihtiyacımın 6 katı arkadaşlar. Yeterlilikten kastımız bu. Nohut arkadaşlar yine bizde olan bir ürün. Kayısı zaten dünyada birinciyiz. Turunçgiller çok fazla ama pirinçte arkadaşlar ithalat var. Çünkü bizlere yetmez arkadaşlar pirinç. Eskiden beri dışarıdan aldığımız bir tarım ürünü.
Sıradaki soruda Türkiye'de tarımda makineleşmenin tam olarak gerçekleşmemesinde. Bakın, çiftçinin alım gücünün düşük olması var. Doğru. Yer şekillerinin engebeli olmasından dolayı her yere traktör giremez. Artı ÖSYM cümlesidir bu. Ürünlerin özelliği arkadaşlar. Yani her üründe makine kullanımının olmasından söz edemiyoruz. Biz seralarda, mesela seralarda hasat yapmak için makine yok. Makine olmadığı için arkadaşlar mecburen el emeği. Mecburen. Bu yüzden arkadaşlar bunların üçü de makineleşmenin tam olarak gerçekleşmemesinde sebepler arasında gösterilmekte arkadaşlar. Bakalım diğer sorumuzda tarımda gübrelemenin aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangisine daha fazla zarar verdiği söylenebilir? Gübreler suya karışınca, kimyasal gübreler sulara karışınca ne olur arkadaşlar? Balıklar ölür değil mi? Hocam arıcılıkla ilgili ne vardı? Arıcılığı olumsuz etkileyen arkadaşlar nedir? İlaçlamadır arkadaşlar değil mi? Onların ikisini asla karıştırmayacağız. Çok ciddi anlamda balıkçılık zarar görür mü? Çok fazla değil arkadaşlar. Ama kullanıldığı yerlerde bunun bayağı bir zarar gördüğünde arkadaşlar görmekteyiz. Evet, sıradaki sorumuza bakıyoruz. Bir yerde iklim, toprak koşulları veya ekonomik koşullar gibi nedenlerle bir bitki türü çok yaygın olarak yetiştiriliyorsa böyle bitkilere o yöre için monokültür. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Monokültür. Güzel. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen tarım bitkisi karşısında verilen yöre için bir monokültür bitkisi değildir? Haşhaş, Afyon ve çevresi arkadaşlar. Dikkat. Kayısı, Malatya çevresi. Pirinç, Yukarı Kızılırmak. Yukarı Kızılırmak neresi olur? Sivas. Sivas. Peki soruyorum. Sivas'ta mı pirinç var acaba? Değil mi? Bir düşünelim mesela Osmancık çevresinde mi? Orta Karadeniz'de mi? Muz, Alanya, Anamur arası arkadaşlar. Zeytin, Edremit Körfezi, Gemlik diyebiliriz. Buradan oraya pirincin ana yeri buralar değil arkadaşlar. Yörede zaten yükselti çok fazla. Sivas ve çevresinde böyle bir yoğunlukla söz etmemiz zaten mümkün olamazdı arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarıma destek veren kuruluşlardan sayılmaz? Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin Karagün dostu. Devlet Su İşleri, Ziraat Bankası, Ziraat Odaları değil mi arkadaşlar? O zaman burada tarım kredi kooperatifleri de olabilir. Ziraat odalarını saydık ama Devlet Malzeme Ofisi. Bakın dikkat. Burası Devlet Malzeme Ofisi arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Devlet Mahsulleri Ofisi gibi de düşünebilir. Ama biz bunu bu şekilde arkadaşlar değerlendirmiyoruz. Oraya dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Devam edelim. Çiftçinin ürettiği ürünlerin elinde kalmasını önlemek ve düşük fiyatlara satılmasını önlemek için bazı tarım ürünlerine taban fiyat uygulanarak, bakınız arkadaşlar, sizde özellikle bir şey söylemek istiyorum size. Taban fiyat uygulanarak dedim ve kaldım. Taban fiyatın asıl amacı nedir? Taban fiyat uygulanmasının asıl amacı nedir arkadaşlar? Taban fiyatı uygulamanın amacı, asıl amacı ürünlerin elde kalmasını mı önlemek yoksa çiftçinin ürünleri düşük ücretlere satmasının önüne mi geçmek arkadaşlar, değil mi? Rekabet ortamı yaratmak. Buna göre aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinde tarımda destekleme alımları uygulandığı söylenemez? Destekleme alımları uygulandığı söylenemez. Buğdayda destekleme alımı vardır. Pamukta destekleme alımı vardır. Fındıkta destekleme alımı vardır. Çayda destekleme alımı vardır. Ama elmada böyle bir şeyden söz edemiyoruz arkadaşlar. Ekonomik değeri daha yüksek olan mesela o da bir meyve grubunda ama bakın fındıkta bunu görüyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki harita bir tarım ürününün ekim alanlarını göstermektedir. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında dağılışı verilen tarım ürünü hangisinde doğru verilmiştir? Acaba pamuk mu diyeceğim? Bakın Iğdır'da sırıtmış. Doğru mudur arkadaşlar? Ama yine diğer seçeneklere bakalım. Artı Güneydoğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar ciddi bir artış var. İncir desek arkadaşlar Karadeniz kıyılarında da nispeten olması lazım ki incir Iğdır'da olmaz. Hani kışlıkta isteyen bir ürün. Tütün Karadeniz bölgesinde de olmalı ama yok, bakın arkadaşlar tütünü eledim. Şeker pancarı kıyılarda değil de genelde iç kesimlerde olur. Bunu da eledim arkadaşlar. Bakınız pirinç bu şekilde olmaz. Pirincin ana yeri arkadaşlar Marmara bölgesi çevresi, akarsu boyları arkadaşlar söylenebilir. Ondan dolayı cevabımızı arkadaşlar pamuk olarak veriyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakacağız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki tarım ürünlerinin son yıllardaki yeterlilik derecesinin azalmasının temel sebebidir? Bakın bazı tarım ürünlerinin yeterlilik derecesi azalıyor. Temel sebebi ne olabilir arkadaşlar? Nüfusumuz artmış olabilir ya da yerine yeni bir ürün gelmiş olabilir, değil mi arkadaşlar? Bakalım seçeneklerde ne var? Tarım alanlarının erozyona uğraması, tarımla uğraşanların sayısının azalması, tarıma dayalı sanayinin gelişmesi, tarım ürünleri ihracatının artması arkadaşlar, destekleme alanlarının azalması. Soruyu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Tarıma dayalı sanayinin gelişmesiyle birlikte, bakın bu önemli arkadaşlar. Tarıma dayalı sanayinin gerçekleşmesiyle birlikte nasıl bir durum gerçekleşir arkadaşlar? Önceden ben buğdayı mesela normal satardım.
Daha sonra ben buğdayı arkadaşlar makarna yapıp satıyorum değil mi arkadaşlar? Bunlar çok önemli şeyler. Tarıma dayalı sanayinin gelişmesiyle birlikte arkadaşlar ihracatta bir azalma gerçekleşir. Yoksa ürünlerin yeterlilik derecelerinde ciddi anlamda bir düşme olmaz arkadaşlar. Ama tarım alanlarının erozyona uğramasıyla birlikte bazı ürünlerin üretiminde düşmeler gerçekleşir, değil mi? Verim azalır. Bu da son yıllarda yeterlilik derecesinin azalmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Özellikle C şıkkında ise tarıma dayalı sanayinin gelişmesiyle birlikte arkadaşlar o ürün yine bizde var. Bakın o ürün zaten yine bizde var. Ama biz o ürünü hani domatesi domates olarak değil de salça olarak satıyoruz arkadaşlar. Halbuki o bize normalde yeter arkadaşlar. Hani onu düşündüğümüz zaman asıl sebep Ankara olmalı. Erozyondan dolayı çok büyük bir sebep değil. Onu öncelikle belirteyim ama bu seçenekler arasında en doğru olan arkadaşlar budur. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi ile ilgili yukarıda bilgi verilmemiştir? Bakalım ekim alanı ve üretim miktarı en fazla olan üründür. Hangisidir arkadaşlar? Buğday. Soğuğa en dayanıklı tahıllardır. Yulaf, çavdar. Güzel. Tahıllar arasında yağ bitkisine örnektir. Tahıllar arasında yağ bitkisi dediğimiz hangisidir arkadaşlar? Bakın, bakın mısır. Değil mi? Tahıllar arasında mısır. Peki yemek ve içki sanayide kullanılır. İçki diyorum arkadaşlar bakın. Pirinç yemekte kullanılır ama hocam içkide de kullanılır mı? Gençler şöyle bir şey var. Pirinçten Çinlilerin milli içkisidir arkadaşlar bu. Çin'de mesela pirinçten alkol yapılır. Hani alkollü içki yapılır arkadaşlar. Türkiye'de çok yaygın değildir arkadaşlar. Fabrikasyon boyutunda da yoktur gerçekten ama lokal bazı yörelerde de arkadaşlar biz bunu görmekteyiz. Ama dünyada da olsun, diğer ülkelerde de olsun içki sanayinde kullanıldığını arkadaşlar pirinci bilelim arkadaşlar. Cevabımızın Ceyhan olmasını hemen söylüyoruz arkadaşlar. Bakınız yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin tarımının yapıldığı yerde posa üretiminden dolayı hayvancılık gelişebilir? Posa. Posa nedir arkadaşlar? Posa hayvanların neleri? Düzeltiyorum. Ürünlerin kabukları değil mi? O kabuklarını arkadaşlar biz hayvanlara veriyoruz mesela gıda olarak. Hemen orada direkt besi hayvancılığı gelişiyor. Hangilerinde var? Şeker pancarının posası zaten çok ünlü arkadaşlar. Ayçiçeği ve mısırda da aynı durum var arkadaşlar. Ayçiçeğinde de mısırda da aynı durumdan arkadaşlar söz etmekteyiz sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu ürünlerin çevresinde arkadaşlar genelde besi hayvancılığını da görüyoruz.
Türkiye'de birçok ürünün hasadının çeşitli yörelerde farklı zamanlarda başlaması aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanmaktadır? Yani ben bir ürünü bir yerde mesela Mayıs'ta hasat ederken bir yerde Haziran'da, bir yerde Temmuz'da. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Yükseltiden dolayı sıcaklık koşullarının değişmesi olarak verilebilir arkadaşlar. Temel olarak cevabımız iklim şartları. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz ki, bakın gördüğünüz ki nüfusta da tarımda da sorular çok zor değil arkadaşlar. Sadece biraz düşünmeniz lazım. Kolay konular ama çok fazla sorunun geldiği alanlar arkadaşlar buralar. Size tavsiyem yine konumuzla ilgili, tarımla ilgili test çözebilirsiniz. Hocam bazıları işte hocam tarım hayvancılık birlikte verilmiş falan. O zaman hayvancılığı gördükten sonra ikisini birlikte çözerseniz daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.